Bu hafta sonu bir erken seçim olsa efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Valla AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Tamam, onu öğrendik. Kime vereceğiz?
Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP'ye veririm büyük ihtimalle. Evet.
Bir gerekçeniz var mı? Daha önce AK Parti'ye verdiniz mi?
Gerekçem var. Daha önce hiç vermedim.
Yine ver.
Vermemekte de ne kadar haklı olduğumuzu görüyoruz şu an. Ülkenin içinde bulunduğu durum hakikaten içler acısı. Çok üzücü. Ben bir öğretmeniyim 17 yıllık. Eşim de hocalık yapıyor üniversitede. Hakikaten çok zorlanıyoruz tek çocuğumuz olmasına rağmen.
Bu halimizde. İki maaş girmesine rağmen bir
Evet. Yani çok içler acısı bir durumdayız ve tek sorumlusu, tek müsebbibi AK Parti'dir bugünkü vaziyetimizin. Dolayısıyla onlara hiçbir şekilde o gelmeyecek, Türk halkından gelmeyecek. Bunun bedelini ağır bir şekilde ödeyecekler sandıkta. Ödeyecekler ve
Kaç olur hocam? Kaç olur? MHP'li beraber kaç alır sizce? Tahmininiz var mı?
alamayacaklar ya. Yani eğer insanların birazcık aklı varsa, açlıkla sınanıyor çünkü şu anda ülke.
Peki hocam ikametiniz hangi ilçe?
Üsküdar.
Güzel. Son günlerde döviz ve gıda fiyatlarında ciddi bir artış söz konusu. Bu sizi nasıl etkiliyor? Sorumlusu kim?
<laughs> Az önce söyledim işte beyefendi, içler acısı bir durumdayız ülke olarak. İnsanlar hakikaten açlıkla sınanıyor. Tek sorumlusu da şu andaki hükümet. Çünkü 20 küsür yıldır buradalar. Kimi sorumlu tutabiliriz başka? Daha adil bir düzen için insanların aklını başına toplaması gerekiyor. Ülkenin zenginlikleri çok fazla ama çok ufak bir kesim yararlanıyor bundan. Ve halk açlığa mahkum ediliyor. O nedenle en kısa zamanda gidecekler inşallah. Daha güzel günler bekliyor bizi. Akıllı olursak, birlik olursak çok daha güzel günler bekliyor.
Son soru efendim. Selahattin Demirtaş CHP Genel Başkanı olursa ne olur?
Yani beyefendi, kişilerin çok bir önemi yok bence. Şu anda ülkenin içinde bulunduğu durum çok önemli. O kişi bu kişi değil.
Ama maalesef bizim ülkede kişiler önemli.
Kişiler önemli olmamalı işte. İnsanlar halka hizmet edecek, eşit bir şekilde halka hizmet edecek kimse onu desteklemeliler bence. Kişilerin çok önemi yok.
İyi mi olur, kötü mü olur?
Yapacakları politika çok önemli.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Valla AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Tamam, onu öğrendik. Kime vereceğiz?
Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP'ye veririm büyük ihtimalle. Evet.
Bir gerekçeniz var mı? Daha önce AK Parti verdiniz mi?
Gerekçem var. Daha önce hiç vermedim.
Yine ver.
Vermemekte de ne kadar haklı olduğumuzu görüyoruz şu an. Ülkenin içinde bulunduğu durum hakikaten içler acısı. Çok üzücü. Ben bir öğretmenim. Edebiyat öğretmeniyim 17 yıllık. Eşim de hocalık yapıyor üniversitede. Hakikaten çok zorlanıyoruz tek çocuğumuz olmasına rağmen.
Bu halimizde. İki maaş girmesine rağmen biraz
Evet. Yani çok içler acısı bir durumdayız ve tek sorumlusu, tek müsebbibi AK Parti'dir bugünkü vaziyetimizin. Dolayısıyla onlara hiçbir şekilde o gelmeyecek, Türk halkından gelmeyecek. Bunun bedelini ağır bir şekilde ödeyecekler sandıkta. Ödeyecekler ve
Kaç olur hocam? Kaç olur MHP Böyle kaç lira sizce tahmininiz var mı?
Alamayacaklar ya. Yani eğer insanların birazcık aklı varsa, açlıkla sınanıyor çünkü şu anda ülke.
Peki hocam, ikametiniz hangi ilçe?
Üsküdar.
Son günlerde döviz ve gıda fiyatlarında ciddi bir artış söz konusu. Bu sizi nasıl etkiliyor? Sorumlusu kim?
<laughs> Az önce söyledim işte beyefendi, içler acısı bir durumdayız ülke olarak. İnsanlar hakikaten açlıkla sınanıyor. Tek sorumlusu da şu andaki hükümet. Çünkü 20 küsür yıldır buradalar. Kimi sorumlu tutabiliriz başka? Daha adil bir düzen için insanların aklını başına toplaması gerekiyor. Ülkenin zenginlikleri çok fazla ama çok ufak bir kesim yararlanıyor bundan. Ve halk açlığa mahkum ediliyor. O nedenle en kısa zamanda gidecekler inşallah. Daha güzel günler bekliyor bizi. Akıllı olursak, birlik olursak çok daha güzel günler bekliyor.
Son soru efendim. Selahattin Demirtaş CHP Genel Başkanı olursa ne olur? Ters bir soru.
Yani beyefendi, kişilerin çok bir önemi yok bence. Şu anda ülkenin içinde bulunduğu durum çok önemli. O kişi bu kişi değil.
Ama maalesef bizim ülkede kişiler önemli.
Kişiler önemli olmamalı işte. İnsanlar halka hizmet edecek, eşit bir şekilde halka hizmet edecek kimse onu desteklemeliler bence. Kişilerin çok önemi yok.
İyi mi olur, kötü mü olur?
Yapacakları politika çok önemli.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Efendim.